Bir kez daha ana habere Venezuela ile başlıyoruz. Amerikan güçleri tarafından ülkesinden kaçırılan Maduro ve eşi hakim karşısına çıktı. Maduro, savaş esiriyim, hala ülkemin devlet başkanıyım dedi. Trump ise Venezuela'da artık tek yetkinin Amerika'da olduğunu savundu. Bir aydan önce seçim yok diye konuştu.
Maduro ve eşi hakim karşısına çıktı. Trump Venezuela planını açıkladı. Başkent Caracas'ta silah sesleri yükseldi. Amerikan güçleri tarafından ülkesinden kaçırılan Venezuela lideri Maduro ve eşi elleri kelepçeli halde mahkemeye götürüldü. İlk kez hakim karşısına çıktı. Devrik lidere dört ayrı suçlama yöneltildi. Maduro ana dili İspanyolca konuştu, tercümanı aracılığıyla verdiği ifade tüm dünyada yankı buldu.
Ben Nicolas Maduro, Venezuela Cumhuriyeti'nin devlet başkanıyım ve üç Ocak'tan beri burada kaçırılmış durumdayım. Venezuela'nın başkenti Caracas'taki evimde yakalandım.
Maduro konuşurken doksan iki yaşındaki hakim araya girdi, tüm bunları anlatmanın yeri ve zamanı olacak dedi. kırk dakika süren oturumda Maduro hakkındaki narkoterör ve silah kaçakçılığı iddialarını reddetti.
Ben masumum, suçlu değilim, dürüst bir insanım. Hala ülkemin devlet başkanıyım.
Maduro'nun eşi de tamamen masumuz dedi. Soruları yanıtlarken Venezuela'nın First Lady'siyim ifadelerini kullandı. Maduro çifti kefalet talebinde bulunmadı. Avukatları yakalanmaları sırasında uygulanan şiddeti gündeme taşıdı. Mahkemeyi takip edenlere göre eski First Lady'nin yüzünde morluklar vardı. Avukat çiftin tedavi edilmesini istedi. First Lady'nin kaburgalarının zarar gördüğünü söyledi. Maduro mahkeme salonundan çıkarılırken duruşmayı takip edenlerden biri ayağa kalktı. İspanyolca yaptıklarının bedelini ödeyeceksin diye bağırdı. Maduro da o sözlere aynı dilde yanıt verdi.
Ben seçilmiş devlet başkanıyım, bir savaş esiriyim, özgür olacağım.
Maduro çifti on yedi Mart'ta yeniden mahkemeye çıkacak. O zamana kadar Brooklyn'deki gözaltı merkezinde kalacaklar. Dünyanın gözü o tarihi duruşmadayken Amerikan Başkanı Trump Venezuela planını dünyaya duyurdu. Savaşta değiliz dedi. Ülkenin daha sonra sandık başına gitmesi gerektiğini söyledi. Ama otuz günden önce seçim yok dedi. Gözler Venezuela'da geçici başkanı ilan edilen Delcy Rodriguez'de.
Para sacar adelante a Venezuela en estas horas terribles de amenaza contra la estabilidad y la paz de la nación.
Rodriguez yemin ederek göreve başladı. Amerikan basınına göre ise Trump kendisine Washington yanlısı adımlar atması için baskı yapıyor.
Have you spoken with her?
We're in charge.
Have you spoken with her?
No, no, I haven't, but other people have.
Do you want to?
Yeah, at the right time I will.
Trump'ın talepleri arasında uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele, İran ve Küba bağlantılı ajanların sınır dışı edilmesi ve Amerika'nın düşmanlarına petrol satışının durdurulması var. Yeni devlet başkanı için dikkat çeken bir iddia da dünyanın gündeminde. Eski devlet başkanı Francisco Santos'a göre Rodriguez Maduro'ya ihanet etti.
No, no lo sacaron, lo entregaron. Estoy absolutamente seguro que lo entregó Cilia, eh, de Delcy, perdón.
Başkent Caracas'ta ise gece silah sesleri yükseldi. O çatışmanın nedeninin kurumlar arasında irtibatsızlık olduğu ortaya çıktı. Başkanlık muhafızları başkentte gözlem yapan insansız hava araçlarından haberdar olmayınca ateş açtı. O kriz kısa sürede sona erdi.